Ha, geldiniz mi?
Evet. Ne oldu, izin alabildiniz mi?
Zor oldu ama alabildim sonunda.
Hemen görebilecek miyim?
Yalnız 5 dakika fazlasına izin yok. Kuzey Tekinoğlu görüşecek. Savcılıktan iznimiz var. Buyurun bakın siz de.
Tamam, içeride berber var. Bekleyin biraz, işleri bitsin girersiniz.
Tekrardan geçmiş olsun.
İyi günler, sağ ol.
Kardeş bitti mi işiniz? Bitti. Girebilirsiniz.
Saatler olsun.
Sağ ol.
Nasılsın, iyi misin?
İyi olmaya çalışıyorum. Şirkette durumlar nasıl?
Aynı tas aynı hamam. Şey için geldim ben. Şunlara birkaç tane imza atman lazım. Ben okudum gerçi, pek bir şey anlamadım ama.
Acil mi?
Yok ya işte bakarsın bir ara. Koy kenara bir ara bakıp imzalarsın. Ha bir de şey için geldim ben senin yanına.
Ne oldu?
Olayın olduğu gece ormanda ne bittiğini bana saniye saniye tekrar anlatacaksın.
Neden?
Çünkü ne olup bittiğini, inciğini cincini her şeyi bilmem lazım.
Sen yeni bir şey öğrendin kesin.
Sadece bazı şeyleri temize çekmem lazım. İçimdeki şüpheleri yok etmeden olmayacak. O yüzden bana detayı detayına her şeyi anlatacaksın. Hiçbir şey atlamadan.
Kuzey, bak. Benden yeni bir şey duyamayacaksın çünkü ben bildiğim her şeyi sana anlattım.
Ne gördün? İyi düşün iyi. Güney'den niye şüphelendin? Güney'i nereden nereye kadar takip ettin ve nerede izlemeyi bıraktın? Babamı bulmanla eldiveni bulman arasındaki zaman farkı.
Bak, yemin ederim ben bir şey yapmadım.
Benim bilmediğim bir şey söyle bana. Çatalcalı. Benim bilmediğim bir şey söyle. Hadi konuşmaya başla. Vaktimiz az. Hadi.
Teşekkür ederim. Aa merhaba.
Merhaba.
Burak'a film getirdim.
Kontrol edilsin, verirler içeri.
Biliyorum canım, alıştım artık. Nasıl durumu, iyi mi?
Her geçen gün daha iyiye gidiyor durumu. Yarın mahkemeye morali yüksek çıkacak.
Hiçbir şey yapamaz mısınız? 2 dakika girsem yanına.
İmkansız. Kuzey için bile izni zor aldım. Şimdi o var yanında.
Kuzey içeride mi?
Evet konuşuyorlar.
Yani iyi.
Ben işe geç kalıyorum. Burak'a çok selamlarımı söylersiniz. İnşallah duruşma da olumlu geçer.
Tutuksuz yargılanması bile bizim için iyi bir sonuç olacak.
Hoşça kalın.
Ne oldu?
Yok yok bir şey. Ben konuştum içeride, hallettim. Kafama takılan şeyleri sordum, aldım cevabını.
Yarın sabah erken gelirseniz duruşmadan önce konuşuruz.
Tamam eyvallah hadi.
Eyvallah.
Zeynep! Zeynep! Dur bakalım, kaçmak yok öyle. Önce konuşacağız seninle.
Kaçmıyorum, işe geç kaldım. Acelem var.
Tamam, benim anlatacaklarımı dinle, ondan sonra gidersin nereye gideceksen.
Evet.
O göndermiş olduğun ağlama. Senin yapmış olduğun o çirkinliği örtemeyecek.
Anlamadım, ne bağlaması?
Ya bırak numarayı, bırak. Debelendikçe daha fazla çamura batıyorsun, bırak. Sen Cemre gönderdi zannetmemi istedin ama aa. Yemedim. Niye böyle bir şey yaptın ha? Ödeşmek için mi? Bana olan borcunu silmek için mi? Benden özür dilemek için mi? Boşuna zahmet etmişsin. Rengini artık öyle bir belli ettin ki kendi kendine çalmış olduğun bu karayı hiçbir şey temizlemez.
Sen bana ne büyük haksızlık yaptığının farkında değilsin. Ama gün gelecek, sen benden özür dileyeceksin.
Eğer ben sana haksızlık ettiysem benimle uğraşacaktın. Cemre'yle değil, Güney'le değil, Sinan Erler'le değil, benimle uğraşacaktın, benimle. Duydun mu beni? Utanmadan bir de gittin Simay'ın üstüne attın. Kızı gittin bu soğukta evinden attın be. Gittim sokağa attın bu sinirle. Eğer o şekilde benim karşıma çıksaydı sen... Ulan ne insaf varmış sende be. Yazıklar olsun be sana, yazıklar olsun. O kızın gittim boşu boşuna günahını aldım. Hala vicdanım sızlıyor.
Ben de pişmanım. Bak Simay'ı aramak için uğraşıyorum. Ulaşayım, hatamı düzelteceğim. Kuzey!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.